Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size misinalı şişle dikişsiz boyunluk yapımını anlatacağım. Çok hoş, çok güzel, kesinlikle tavsiye ederim. Böyle sıcacık tutacak boynunuzu. Daha öncesinde ben beresini anlatmıştım. Bugün de inşallah boyunluğunu anlatacağım. Çok fazla istek geliyordu arkadaşlar. Böyle nasıl yapılıyor, yapamıyoruz diyen çok oluyordu. Çünkü internette farklı şekillerde yapımı var. Ben size en pratik, en kolay şekilde yapımını anlatacağım inşallah. İp olarak yine aynı ip kullanacağım. Kartopu melange bol kullanacağım. 100 gram 170 metre. Daha kalın iplerle örüyorsanız boyutunu daha kısa tutabilirsiniz. Ben şöyle 40-42 santim olana kadar ördüm. Yani bayağı bir büyük ördüm, iyice boynu kapatsın diye. Siz 25 ile 40 santim, 45 santim arası örebilirsiniz. İpinizin kalınlığı, inceliği de önemli arkadaşlar. Sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre kaç ilmek başlayacağınızı yorum kısmına yazarsanız yardımcı olurum. Evet, 1,5 yumak gitti benimkine, 1,5 yumak gidiyor. Ama siz biraz daha boyunu mesela bu iple örecekseniz şöyle 20 santim örerseniz bir yumak gider diye düşünüyorum. 19-20 santim arası bir yumak gider. Çünkü bir yumaktan biraz fazla gitti benimki. Şiş olarak da kesinlikle 1 metrelik şiş kullanacağız arkadaşlar. Çünkü şöyle iki kat olacak. Şöyle iki kat boyutunda olacak. Böyle bütün şişin etrafı ilmeklerle dolacak arkadaşlar. Şöyle bu şekilde öreceğiz. O yüzden 1 metrelik misinalı şiş lazım bize. Şiş olarak 5 numara kullanacağım. 5 numara kullanacağım. Yetişkin boy için 86 ilmek atacağım arkadaşlar. 100 gram 170 metre için 86 ilmek atacağım. Eğer ki ipiniz 120 metre ise, 100 gram 120 metre ise 80 ilmek atarak başlayabilirsiniz. Şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, dilerseniz ilk önce biraz izleyin arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Ben size ara ara videoyu açıp şöyle diye göstereceğim. Kafanız karışmasın. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başlarken ilmeklerimizi atarken elimizi geniş tutalım. Çünkü alt kısımdan tekrar ilmek çıkartacağız. İlmek sayısını iki katına çıkartacağız. Evet. 86 tane ilmek attıktan sonra ilmek sayısını iki katına çıkartacağız.
Evet, bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi geniş tutuyorum. 86 tane ilmeğimizi atalım. Bir de bize tığ lazım arkadaşlar. Tığ lazım çünkü şu alt kısımdan ilmek çıkartacağız. Şöyle şu şekilde bu aralardan ilmek çıkartacağız. Şişle de yapabilirsiniz ama tığ daha kolay olur diye düşünüyorum. Evet, ilmeklerimi atıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi ilmeklerimi attım. En son bu iki ipi birbirine bağlıyorum. Sıkılansın. Şimdi ilmek sayısını 2'ye çıkartacağız. Bu alt kısımdan ilmek çıkartacağız. Şöyle tığımızı alalım. Şöyle bakın. Tığımı bu tele girdim alttan. Bakın buradaki yuvaya ilmek aldım. Diğer şişime geçiriyorum. Sıradaki bakın, sıradaki yuvaya bakın buraya alt kısma batarak alıyorum. Giriyorum, ilmek aldım. İlmeğimi sağ şişime geçiriyorum. Sıradaki yuvaya bu şekilde giriyorum, ilmek alıyorum. İlmeğimi sağ şişime geçiriyorum. Sıradakine girdim, ilmek aldım. Sağ şişime geçirdim. İki ucu birleştirmeden bu şekilde ilmek alıyoruz. Evet, diğer ucumuz gördüğünüz gibi bu tarafta. Evet, sıradakine giriyorum, ilmek aldım. Sağ şişime aktarıyorum. Sıradakine girdim, ilmek aldım. İlmeğimi sağ şişime aktardım. Bu şekilde her ilmeğin dibinden böyle bu şekilde ilmek çıkartıp sağ şişimize ekleyelim. Evet, sıranın sonuna, yani buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi ilmek alarak sıranın sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Son iki ilmeği de beraber alalım istedim. Şöyle yuvaya girip ilmek alıp şişime geçiriyorum. Son ilmekten de bu şekilde girip ilmek alıp şişime geçirdim. Evet, son görüntüsü bu, gördüğünüz gibi. Şöyle buradan göstereyim, bakın bu şekilde ilmek sayılarını ikiye katlamış olduk. Şöyle biraz zor olacak bu sıra ama evet, şimdi şişimin diğer ucu gördüğünüz gibi karşımda ilmeğim var. Bu ilmeği örüyorum. Düz olarak ördüm.
Birleştirmek için şöyle arkadaki ilmeği genişletip bu ilmeğin önüne bırakıyorum. Burada bir tane eksiltme yapmış olduk. Şimdi modelimize başlayalım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Düz olarak örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir şöyle biraz genişletip örelim. Ördüm. Evet, bir doluyoruz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyoruz. Evet, sadece bu sırayı yaparken zorlanacağız. Ondan sonra çok kolay olacak. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Şöyle yine sıradaki iki ilmeği alıp düz olarak örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Şöyle ilmek sık olduğu için sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Böyle döneceğiz. Sıranın sonu zaten başlangıç ipimiz burada. Sıranın sonuna kadar bu şekilde bir dola, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ör. Bu şekilde şöyle genişletip örerseniz daha kolay oluyor. Evet, benim gibi sıkı yapmadıysanız. Evet, sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha tamamlamadım ama aklınızda soru işareti kalmasın. Bakın buradan başladık. Bakın bu ilmeklerimizi ördük. Sonra geldim. Şöyle alttan o ördüğüm ilmeklerin bir alt sırasındaki örmediğim ilmekleri öreceğim şimdi. Evet, bütün ilmeklerimizi örmüş olacağız sıra bitiminde. Böyle döneceğiz. İki tur dönmüş oluyoruz. Her bir sırada. Evet. Bu ilmeklerimizi de yine aynı şekilde bir dolayıp ikisini bir örerek devam edelim. Bakın bunlar daha kolay örülüyor. Böyle daha geniş olduğu için.
Bu şekilde ilmeklerimizi örelim. Sıranın sonunda bu ipimizin hatta şuraya kadar geleceğiz, zaten belli olur. Ben de orayı göstereceğim size yine. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Şöyle beraber örelim. Sonunda şöyle doladığım sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bakın başlangıç ipim burada. Bir doladım. Karşımda bir ördüğüm ilmek, bir de doladığım ilmek var. Bakın burada ikisini bir örüyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. İlk önce doladığımızı değil, ördüğümüzü öreceğiz. Bir doladım. Karşımızda bakın ikisini bir ördüğüm ilmek var. Bir de doladığım ilmek var. Mutlaka bu şekilde olması lazım. Önde doladığımız ilmek olmayacak. Eğer ki önde doladığınız ilmek varsa şöyle üçünü bir örersiniz. O şekilde denk geliyorsa. Evet, doladığım bir ördüğüm ilmek, bir de artırdığım ilmek var. İkisini bir örüyorum. Bir doladım, bir ördüğüm, bir de artırdığım ilmek var. İkisini bir örüyorum. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi bir sıra hepsini örmüş olduk. İkinci sıraya geçtik. Evet, bir doladım, ikisini bir örüyorum. Bir doladım, iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Düz olarak örüyoruz. Ters değil arkadaşlar. Evet, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, modelimiz bu kadar kolay. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Şöyle arada şöyle ilmeklerinizi sol şişinize doğru itersiniz. Zaten bilirsiniz. Bir doladım. Karşımda bir ördüğüm, bir de artırdığım ilmek var. İkisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde hep bu şekilde öreceğiz. Artık bir sıraya geçiş yeri yok. Bütün ilmeklerimizi ayarladık. Yanlış bir şey gitmiyor. Böyle örelim arkadaşlar. Boyut olarak ben size santim olarak ölçüp vereceğim. Ne kadar öreceğiz ya da siz ne kadar örebilirsiniz göstereceğim. Evet, hep bu şekilde artık gördüğünüz gibi kolay örülüyor. Hatta bir sonraki sırada daha kolay olacak. Şöyle ördükçe kolaylaşacak. En zor kısmı geçtik. Evet, bir doladığım sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladığım sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Böyle.
Şöyle ilmeklerimi sol şişime doğru yürütüyorum. Sol tarafa doğru. Evet, böyle. Başka bir şey yok. Bu şekilde örelim. Evet, şöyle göstereyim ne kadar ördüm. Ben 3 parmak olana kadar ördüm. Gördüğünüz gibi şöyle üst kısmı, başlangıç çizgimiz burası. Üst kısım düz bir şekilde ilerliyor. Alt kısımda tersi karşımda. Şöyle katlayınca bakın düz kısım bu tarafta. Her iki yöne hem aşağıya ilerlemiş oluyoruz hem yukarıya ilerlemiş oluyoruz. Şöyle aklınızda soru işareti kalmasın, o yüzden gösteriyorum. Arka kısmı da böyle çapraz duruyor. Gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir doluyorum, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ne kadar öreceğim? Şöyle santim olarak ölçeceğiz arkadaşlar. Başlangıç çizgimiz burası. Buradan yukarıya 20-22 santim, 25 de olabilir arkadaşlar. Boynunuza geçirirsiniz daha uzun olmasını istiyorsanız. Aşağıda aynı şekilde 20-22 santim, toplamda 45 santim olana kadar örelim. Sonra kenarının yapımına geçeceğiz. Evet. Tamamlayıp döneceğim. Evet. Gördüğünüz gibi benimki yeterli boyuta geldi. Size santim olarak vereyim. Şöyle başlangıç çizgim burası. Gördüğünüz gibi. Şöyle beraber ölçelim. Oradan yukarıya doğru şöyle düzelteyim. 21 santim olmuş. Yeterli. Evet. Alt kısımda 21 santim, toplamda 42 santim oldu. Şimdi hem kesim yapacağız hem de kenar uygulaması yapacağız. Kenar uygulaması ile kesime aynı anda yapacağız. Nasıl yapacağız onu göstereyim. Dediğim gibi yeri önemli değil, herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Şöyle ilk önce bir tane örelim arkadaşlar. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bu şekilde devam ettik ve sıranın sonunda kesim yaparken ne yapacağız? Karşında bir düz ilmek var. 3 ilmeği uygulayacağım ben. Dilerseniz biraz daha kalın olsun derseniz kenarı 4 ilmek olarak da ayarlayabilirsiniz. Evet, 2 ilmeğimi örüyorum. Karşımdaki düz ilmeği ördüm. Artırdığım ilmeği ördüm. Ve bir düz bir de artırdığım ilmek, ikisini bir örüyorum. Ne yaptık? 2 ilmek ördük. 3 ve 4'ü ikisini bir ördük. Burada eksiltme yapmış oldum. Sonrasında bu 3 ilmeği sol şişime örmeden aktarıyorum.
Aktardım. Tekrar bu karşımdaki 3 ilmeği öreceğim. Bakın birinciyi ördüm. İkinciyi ördüm. 3 ve dördüncü ilmeği ikisini bir örüyorum. Evet. 3 ve 4. ilmeği ikisini bir ördükten sonra bu 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. 1, 2, 3 ve tekrar örüyorum. Aynı işlemi yapıyorum. 1 ve ikinciyi örüyoruz. 3 ve bakın artırdığım ilmek karşımda, 4. ilmeği ikisini bir örüyoruz. Yine bu 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Ve 1, ikisini normal şekilde örüyorum. 3 ve 4. ilmeği ikisini bir örüyorum. Evet. Yine 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. 1, 2 ilmek örüyoruz. 3 ve 4'ü ikisini bir örüyoruz. Dediğim gibi daha kalın olmasını istiyorsanız 4 ve 5. ilmeği ikisini bir örersiniz. Evet, 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. 1, 2, 3 ve 4 ikisini bir örüyorum. Kordon uygulaması yapıyoruz. Evet, 3 ilmeğimi geri sol şişime aktarıyorum. Ve sırayla 1, 2, 3 ve 4. ilmeği ikisini bir örüyorum. İlmeklerimi sol şişime aktarıyorum. 1, 2 ilmek örüyorum. 3 ve 4'ü ikisini bir örüyorum. Evet, bakın şu kadar kestik bile. Kenarda bu şekilde. Biraz daha örelim. 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Ve 1, 2 ilmeğimi örüp 3 ve 4'ü ikisini bir örüyorum. İlmeklerimi sol şişime aktarıp 1 ve 2'yi örüyorum. 3 ve 4'ü ikisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Sıranın sonunda ne yapacağız onu göstereceğim. Şöyle sıranın sonuna 4 ya da 5 ilmek kalana kadar örelim. Evet, şöyle göstereyim bakın. Kesimini tamamladım, kenar kısmını. Sadece 6 tane ilmeğim kaldı. 6 ilmek kalana kadar kestim. Şimdi sonunda beraber yapalım. 1, 2 örüyorum. 3 ve 4. ikisini bir örüyorum. Sonra yine sol şişime aktarıyorum ilmeklerimi. 1, 2 örüyorum. 3 ve 4'ü ikisini bir örüyorum. İlmeklerimi sol şişime aktardım. Yine 1, 2 ördüm. 3 ve 4 ikisini bir ördüm. 3 ilmeğim kaldı. Yine ilmeklerimi sol şişime aktarıyorum.
Baştaki ikisini örüyorum. Kalan bir taneyi de örelim. Şöyle sol şişimize geçirip ikisini bir kapatalım. Evet, tamamen kapatmış olduk. Şöyle tığ yardımıyla şöyle başladığımız yere ekleyelim. Tığımı alayım. Evet, tığımı aldım. Şöyle şimdi kaldırayım artık. Bakın şöyle nerede güzel duracak bilirsiniz. Şöyle şuradan şuraya tığımı aşağıdan yukarıya doğru batırdım. Bu ilmeği buradan aşağıya çekeceğim. Şöyle ilmeğime girdim. Bu ilmeği bakın aşağıya çektim. Şöyle oldu. Hatta bir sonrakinden de yapabiliriz arkadaşlar iyice. Şöyle boşluk oluşmasın hiç. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Buradan aşağıya giriyorum. Evet, şöyle. Çevirdim. Şöyle şurada da boşluk var gibi, orayı da şöyle girip buradan da geçiyorum. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Arkada şöyle ipimi biraz yürüteceğim. Evet, burası ters kısım gördüğünüz gibi. Burada da bir zincir çekiyorum. İpimi saklayıp fazlasını kesiyorum. Evet, tamamdır arkadaşlar. Harika bir boyunluğumuz oldu. Şöyle bakın, göstereyim yine. Bu kısım düz olan taraf, şunu da sonra saklarım. Kopartırım fazlasını. Düz kısım burası da ters kısım gibi görünüyor. Şöyle katlayacağız. Şöyle iki kat. Şöyle şurada da bir düğüm atmıştım, onu keseyim. Burayı da iç kısma sonra saklarım. Böyle arkadaşlar, boyun da çok hoş, çok güzel duruyor. Sonra resmini videonun başına koyarım. Mankene geçirip böyle harika oldu. Şöyle düz kısım görünsün daha çok. Şöyle. Evet, zaten beresini yapmıştık kanalımda. Videosu var. Bulamazsanız yorum kısmına yazın.
Linkini eklerim. Bakın kenarda gayet güzel şık durdu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız mutlu olurum. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Böyle dar duruyor ama arkadaşlar tam boyuna göre ideal. Sakın dar olur diye düşünmeyin. Evet, sizi çok seviyorum. Daha güzel modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.